Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Rick and Morty çiziyorum. Akrilik boya ile gayet basit bir çalışma oldu. Sadece tuvalimin üzerine kurşun kaleme çizdikten sonra akrilik boyayla boyuyorum. Basit bir boyama oldu. Ne gölgelendirme ne ışık var ama bitince gayet güzel gözükecek, emin olabilirsiniz. Boyama yaparken içten dışarıya doğru yapıyoruz. Önce en içteki karakteri boyuyoruz. Arka planı daha sonra yapıyoruz. Çünkü taşırma durumunda vesaire arka plan boyarken kapatabiliriz. Şunu da belirtmek isterim ki gayet amatörüm. Lütfen buna göre değerlendirin. Önerileriniz, tavsiyeleriniz, görüşleriniz için sizi yorumlara bekliyorum. Lütfen beni aydınlatın. Tuvalde çalışırken en büyük sıkıntı elinizi yaslamanızdır. Elinizi yaslarsanız siz de benim gibi böyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz.
Rick and Morty'nin boyaması bittikten sonra tuvalimin kenarlarına kağıt bant yapıştırıyorum. Böylece tuvalimin tamamını kullanmayacağım, kenarlarda boşluk bırakacağım. Kağıt bant kullanmazsam oralara taşırma ihtimalim var. Kağıt bantla daha düzgün bir çizgi halinde boyayabiliyoruz.
Arka plan boyamam da bitti. Kaldı sadece karakterin çizgileri. Bunun için siyah boyayla çok dikkatli çalışıyorum. Burayı çok fazla koyamadım. Dikkatli çalıştığım için yani eğildim bayağı bir ve videoya kafam girmiş. Kafamın girdiği yerleri mümkün olduğunca kestim. Tablom neredeyse bitti. İki günlük bir çalışma oldu. Ne kadar basit gözükse de boyaları karıştırıp farklı farklı boyamak biraz zamanımı aldı. İki ayrı gecede çektim videoyu. Video hoşunuza gittiyse, devamını görmek istiyorsanız lütfen abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Görüşleriniz benim için önemli. Bunun için de yorum yapabilirsiniz. Son olarak tuvalin bantlarını söküyorum ve çalışmamız hazır. Çaktırmayın, biraz taşırmışım.